Havada çeviririm böyle hamurları falan.
Ne?
Ne yaptım bunu? Ne yaptım? Tepede kaldı hepsi. Yarısı mındar oldu şeyin.
Civarında olacakmış vaziyette sıkıyorsunuz.
Kesilecek miydi değil mi? <laughs> Kesilmeyecekti bence. Aç bir tane daha.
Ne yapacaktık, ne yapacaktık?
Hadi fırına atıyoruz. 200 derecelik fırına gidiyor.
Hayır, fırına atmıyoruz.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bunu yakıyorsunuz.
Bir dakika. Dur, dur, dur.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Tam Arda yiyecek yemin ederim bizim.
Amanin. Yol dediğin ulaşmalı bir yere.
Senaryo ezberliyormuş gibi düşün. Tuttukça yukarıdan çıktı.
Onun bir tekniği var mı?
Dönelim, geliyoruz aynı yere.
Tekniği doğru ucu kullanmak. Bu ne tövbe estağfurullah, bunu kimse yemez ya.
Yap yap.
Ya böyle telaffuz edecek.
Yemez.
Dönüyorum dönen yok.
Biscotti.
Sonunda bir çıkış yok ama.
Çırptım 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 çırptım. Bunu süslesen ne olur Allah aşkına.
Evet.
Krema da sertti çok.
Tamam, sertlik boş ver.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Göze de hitap etmesi lazım. Bak Arda'nınki nasıldı? Böyle baktık eridik.
Ama şöyle. O...
Bizimki böyle duruyor böyle.
Bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bir saniye, bir saniye.
Amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim.